Vestel bakalım efendim. Vestel'de Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosu henüz gelmemiş. E, son bir yılda yüzde bir buçukluk prim kaybı var. Ee, bu yılın başından itibaren ise yüzde dörtlük bir düşüşü var arkadaşlar. Prim kaybı var daha doğrusu Vestel'in. Şu anda al konumunda ve pozitif yirmi iki kırk altının altına tekrar gelmediği sürece sorun yok. O bölge bir destek bölgesi e, olarak çalışıyor. Yani burada aslında yirmi üç yirmi altı da önemli ortalamalar açısından ama yirmi iki kırk altı önemli destek bölgesi. Bu bölge kırılmazsa arkadaşlar sorun yok. Ama bu bölge kırılacak olursa altı biraz uçurum gibi görünüyor Vestel'de. Bunu da unutmayalım. Güzel primlenmiş hisselerden bir tanesi çünkü. Ama hala ucuz yani primlenmiş olsa da biz pahalı manasında söylemiyoruz. Sadece primini söylüyoruz. Bu nedenle yirmi iki kırk altı kırılmadığı sürece sorun yok. Yeni alımlar için yirmi iki kırk altı, yirmi iki kırk altı destekli düşünülebilir arkadaşlar Vestel.